Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızı İstanbul'dan gerçekleştiriyoruz. Bu hafta gerçekten çok özel konuklarımız var. Özel Sporcular Spor Federasyonu Başkanı, sporcularımız, antrenörlerimiz bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Birol Başkan, çok önemli bir organizasyona ev sahipliği yapacak. Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası İstanbul'da gerçekleştirilecek. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz ilk önce şimdi?
Evet, ülkemizde ikinci defa, bu üçüncü defa düzenlenecek olan 9. İNAS Şampiyonası'na Türkiye olarak çok güzel hazırlandık. Dünden itibaren bütün ülkeler, yaklaşık 9 ülke ülkemize geldi. Onları konaklayacağı yerlere konaklattık. Yarın da inşallah bu salonda özel sporcuların, Avrupa'dayken gelen özel sporcular ve Türk sporlarının burada kıyasa bir mücadelesi başlayacak. Biz milli takım olarak şu anda hazırız. Yaklaşık bir aydır kamp döneminde sporcularımız çok hazırlık dönemi geçirdiler. Şu anda solumda ve sağımdaki kardeşlerim bu şampiyonaya hazır haldeler. Türkiye olarak artık Avrupa organizasyonları Türkiye'ye vermeye çalışıyor. Türkiye gerçekten gerek saha konusunda, gerek tesis konusunda, gerek konaklama konusunda Avrupa'nın çok önüne geçmiş. Bugün otele girdiğimizde o Fransa'dan, Belçika'dan, Portekiz'den, İtalya'dan gelen çocuklar mutluluğunu gördüm. Gerçekten bir çok hoşuma gitti.
Hepsiyle teker teker ilgilendiniz, sohbet ettiniz, memnuniyetini sordunuz. Herkesin de yüzü gülüyordu. Bunun farkındayız.
Evet, bizim çocuklarımız gerçekten Fransa'dan da gelse, buradan da gelse bizim çocuklarımız duyguları tertemiz. Hangi ülkeye geldiğinin, hangi ırk rengi olduğu önemli değil. Bizim çocuklarımız hakikaten çok sevecen, çok güzel çocuklar. Onun için Fransızları da çok seviyoruz. İtalyan özel çocukları da, Türk özel çocukları da. Dediğim gibi şampiyonaya ilk kez bu kadar büyük bir katılım oldu. Şampiyonaya idareci, antrenör ve sporcu 150 kişilik bir kafile geldi. 90 tane aktif sporcu yarışacak burada. Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu adına ise, yani Türkiye'miz adına da 17 sporcuyla yarışacağız. İşte burada Rıdvan kardeşim, işte Esra biliyorsunuz milli gururumuz bizim. En son Dubai'deki Grand Prix Yarışlarında 5 metre 41 santim atlayarak dünya şampiyonası olmuştur orada.
Sadece atlamıyor yani başka özellikleri de var Esra'nın biliyorsun. Bak Birol abi yayın öncesinde Esra'dan söz aldım. Bana kara lahana dolması saracak. Samsun'da gideceğiz beraber. Eda'lar çünkü bir evde kalıyorlar. Eda, Esra, 2-3 arkadaşı daha var. Bunlar böyle görev dağılımı yapıyorlar. Evde işte çamaşır yıkamaydı, bulaşık yıkamaydı hepsini yapıyorlar. Ama Esra'nın bana sözü var, Eda'nın da sözü var. Kara lahana dolması yapacaklar.
O zaman Cem Bey bir gün Samsun'a gidelim, misafir olalım.
Vallahi giderim ben ya.
Birlikte onlar bize yapsınlar o zaman.
İnşallah. Rıdvan uykun mu geldi böyle bir gittin geldin şöyle.
Yok. Gelmedi.
Sen neler yapıyorsun Rıdvan? Biraz anlat. 60 metre koşuyorsun. Başka?
200 metre, 100 metre, bir de uzun atlama, gül atma.
200 metre koşuyorsun. 100 metre. Gülle de atıyorsun. Hangisinde daha iyisin?
Gül atlamada bir de uzun atlamada.
Gülle atmada daha iyisin. Uzun atlamada. Peki senin hocan kim?
Tahir Sülük.
Tahir. Seviyor musun Tahir hocanı? Niye seviyorsun Tahir hocanı?
Uzun seviyor. Neyi seviyor?
<laughs> İyi değil mi? İyi adam değil mi?
Yağmur, çamur, neminden. <clears throat> Sağ olsun, Seher hocam dedi ki anneme. Aygül Hanım, ben bu Rıdvan'ı alacağım, at gibi koşturup sana vereceğim dedi.
Helal olsun. Ne kadar güzel bir şey.
Annem dedi ki ben çocuğu zamanı şunu bırakmayacağım, ben at gibi koşturacağım, çiçek gibi antrenmanı yaptıracağım. Bizim antrenörümüz Tahir Sürük hocamız antrenmanda nerede olacak diyor. Hocam antrenman neredeyiz diyor annem. Bade bade Aygül Hanım diyor. Hocam antrenman neredeyiz? Maltepe'de Aygül Hanım. Hocam antrenman nerede? Asa çıkışta Aygül Hanım.
Hep seni annen oraya götürüyor, veriyor değil mi? Helal olsun.
Öyle veriyor.
Tebrik ediyoruz seni de.
Yağmur çamur demeden öyle.
İnşallah madalya da alırsın yarından sonraki yarışmalarda.
İnşallah ben madalyamı 4 tane alacağım.
4 tane alacaksın. Helal olsun sana.
Ve de Instagram'a çok atacağım.
Süper.
Türkiye için.
Harikasın. Harikasın. Ben de seninle birlikte söyleyeceğim. Tamam mı?
İnşallah.
Evet Aytunç. Bir fabrika var sizin evde. Bunun doğuşunu biraz anlatır mısın? Sen aynı zamanda milli takım antrenörüsün.
Evet.
Annenle tanıştım. Bu kızlarımıza yapılanları ben biliyorum.
Evet.
Seyircilerimizin bazıları biliyordur ama bu iş nasıl başladı? Bir ondan bahsedersen bize.
Tabii. 2014 yılında özel sporcular camiasına girdiğim zaman Birol Başkanımız bizi teknik kurula yönlendirdi. O zaman da bize verdiği talimatla genç jenerasyon yakalamaya çalıştık. Çünkü paralimpik oyunlar için en az bir 6, 7, 8 sene gerekiyor bir sporcunun en üst düzey performansa çıkması için.
Bu neticede kendi araştırmalarımızla, bireysel araştırmalarımızla bazı çocuklar yakaladık. Bu çocuklardan bir kısmı işte şu anda burada olan.
İlk Esra'ydı herhalde değil mi?
Evet, ilk Esra'ydı.
Esra'yı nerede gördün? Ne düşündün? Seni mi aradılar? Sen mi buldun? Birazcık ondan bahset.
Esra şöyle oldu. Daha önce de yarışmıştı Esra. Daha sonra kendisi Eskişehir'e gitmişti. Ben ailesine bir şekilde ulaştım. Almak istedim onu onlardan. Kendileri kabul ettiler. Bir de ailece geldiler Samsun'a. Bir daha geriye göç ettikleri Eskişehir'den. Daha sonra onun yanına Yasemin eklendi. 2016'da milli takıma girmeye hak kazandılar ki ilk röportajınızdı sizin o. Milli takıma hak kazandığı röportajdı.
Adana'da tribünden gördüm Esra'yı. Dedim bu nasıl bir şey? Hemen koşa koşa aşağı indim. Dedim bunun hocası kim? Dediler Aytunç. Nerelisin? Samsunlu. Ben de Samsunluyum.
Evet.
Orada başladı bizim aşk hikayemiz. <laughs>
Sağ olun. Daha sonra annem Vildan Göz bana bir kız bulduğunu söyledi okulda. Okula gittim. Okulda Eda'yı gördüm. Eda Yıldırım. O da kendisi Van depreminden Samsun'umuza göç gelen bir ailenin kızı. Daha sonra kendisinin gülle atmadaki yeteneğini fark ettim. Daha spesifik olması için onu başka bir antrenör arkadaşımıza yönlendirdim. Orhan Bey'e. Kendisi de şu anda milli sporcu oldu. Avrupa üçüncüsü oldu.
Aslında benim söylemek istediğim şu. Vildan Hanım'dan birazcık bahsedeyim. Siz şimdi ilk başlangıçta işte Esra'lara bir ev mi tuttunuz?
Evet.
Yok, ilk önce kendi evinizdelerdi.
Doğrudur, ailemin evindeler.
Sonra Vildan Hanım'ın Adana'da mı da yoksa Antalya'da bir röportajında Sayın Başkan dedi ki bizim evimizin dedi çok fazla dedi, yani çok zengin insan değiliz dedi, öğretmen. Çocuklar eve geldikten sonra ben onlara bakmaya başladıktan sonra dedi evin bereketi arttı dedi.
Evet.
Yani öyle bir anlatış tarzı var ki hala gözümün önünde hiç gitmiyor da. Sonra baktınız ki bu iş çok daha güzel oluyor, çok daha mutlusunuz.
Evet.
Onlara bir ev tuttunuz, üst katınızda bir yer tuttunuz.
Evet. Daha rahat etmeleri için şimdi birken iki oldular, iki iken üç oldular.
Şimdi 4 oldu.
Baktık bunun sonunu alamayacağız.
<laughs>
Kendi evlerinin üst katını tuttular ailem. Şimdi dört kız orada birlikteler. Aynı okula gidiyorlar. Kendi aralarında sizin söylediğiniz gibi iş dağılımı var. Üst düzey performans sergilemek için profesyonel bir hayat yaşıyorlar. Yani artık özel sporcular bu seviyeye geldi. Yani bugün burada eğer biz Paralimpik'te en üst seviyelerde çocuklarla mücadele edeceksek mutlaka bu bir sistemin sonucunda gerçekleşmeli.
Başlangıçta rehabilitasyon amaçlıydı spor.
Kesinlikle.
Ama sonra baktık ki elimizde işte Edalarımız, Esralarımız, Rıdvanlarımız var.
Kesinlikle. Şimdi başkanımın bahsettiği Dubai'deki yarışmadan önce ben Samsun'um çok yağışlı, siz de biliyorsunuz ve soğuk bir iklime sahip.
Çıtayı yükselttik.
Benim ciddi bir süre kampa ihtiyacım vardı. Bu bireysel gerçekleştiremeyeceğim bir şey.
Sayın Başkanım sağ olsun durumu izah ettiğimiz zaman bizi hemen buraya aldı. Burada yaklaşık 2 aydır kamptayız Esra ile birlikte. Bu 2 ayın sonunda da Esra Dubai'de en iyi derecesini atladı. Dünyada 3. sıraya yerleşti. Paralimpik oyunları neredeyse garantiledi.
Rakiplerinden bir tanesi burada olacak herhalde.
Bir tanesi Irina burada, Rus olan.
Rus olan değil mi?
Burada onunla yarışacak. Umut ediyoruz ki Paralimpik oyunlarında bizi en iyi şekilde temsil edecek. Onunla birlikte Eda Yıldırım, Muhsine Gezer, bunlar hep çok önemli performanslar sergileyen sporcularımız. Yani artık dünyada sesini.
Uluslararası başarılarımız ne? Birazcık ondan bahsedelim.
Tabii 2017'de Dünya Gençler Şampiyonası'nda başkanımızla birlikte gitmiştik. Onun da ayağı uğurlu geldi. Biz orada 3 tane Dünya Gençler altın madalyası kazandık.
Bu barajı geçmeye yetiyor mu?
O zaman henüz Paralimpik oyunların barajları açıklanmamıştı, öyle söyleyeyim, öyle ifade edeyim. Fakat şu an açıklanan barajları geçmiştik. Şu an için potansiyel olarak 8 sporcumuz barajı geçmiş durumda. Fakat değişen bir sistem var. Dünyada ilk 6'ya girmeliyiz. Biz tabii daha önceleri başkanın ifade ettiği gibi ilk 25'lerde bile yokken şu an ilk 10'larda ikişer, üçer sporcumuz var. Bu müthiş bir gelişim. Bahsettiğim o genç jenerasyon şu anda artık devreye çıkıyor ve eminim ki 2020 oyunları ve sonrasında çok daha yükseleceğiz başarı olarak.
İnşallah.
Yani bu kesin.
İnşallah. Esra'cığım, ilk spora başladığında bu kadar başarılı olacağını tahmin ediyor muydun?
Ben de. Evet.
Ediyor muydun?
Evet.
Vay be. Sonra?
Başımda açmış göz olduğuna göre demek ki başarılıyım.
Değil mi? Peki hedeflerin arasında şimdi neler var?
Hedeflerim var. Hem de bayağı.
Paralimpik oyunlarıydı değil mi?
Evet.
Söyle bakayım.
<laughs> Söyleyemiyorum.
<laughs> Hadi söyle sen. 2020'de o zaman sen.
2020 Tokyo.
Yavuz Koca Ömer var biliyorsun, bizim değerli bir abimiz. O mesela olimpiyat dediğiniz zaman kızıyor. Onun için siz sporcu olarak bunu düzgün öğrenmelisiniz. Paralimpik oyunları dememiz lazım. 2020 dememiz lazım. Onu öğrenmen lazım. Ben eskiden reprezentlik yapıyordum. Mesela ilaç isimlerini söyleyemiyorduk. Mikrop isimleri. Staphylococcus aureus, Pseudomonas aeruginosa falan. Aynanın karşısına geçip çalışıyorduk. Şimdi senin de çalışman lazım. Paralimpik oyunlarda bakayım şimdi.
<laughs> Diyemiyorum.
Evet, anlat bakalım mesela neler yapmak istiyorsun? Hayallerinde neler var?
Hayallerim çok var.
Hı hı.
İlk annemin istediği bir tane mutfak var.
Hı hı.
İlk onu yapacağım. En büyük hayalim o.
Mutfak.
Annemin en çok ettiği hayali de o.
Şampiyon olacaksın, kazandığın parayla annene mutfak yaptıracaksın.
Evet. Anneme ilk mutfak. Evet. Ondan sonra kendime ev almayı düşünüyorum.
Oo, süper güzel hayallermiş.
Bütün arkadaşlarımla beraber o evde yaşamak istiyorum. Yani hayallerim çok var ama
Ama çok güzelmiş hayallerin. Bundan hiç bahsetmedin sen sohbetlerimizde.
Gözlerinin içi ışıl ışıl oldu. Ben de çok mutlu oldum. Eda, evde durumlar nasıl? Nasıl hareket ediyorsunuz? Nasıl iş bölümü yapıyorsunuz?
Evde durumlar iyi.
Ben biraz önce çaktırmadan anlattım ama.
Nasıl iş durumları yapıyoruz? Ayrım yapıyoruz ya. Herkes ayrı ayrı işlerle uğraşıyor. Bazılarınız bulaşık, bazılarınız temizlik.
Ama bir liste varmış Vildan annenizin hazırladığı, değil mi?
Evet. Evet. O listeye uyuyor.
Ne diyorlar listede?
Ha, temizlik oluyor genellikle ya.
Şimdi listede temizlik var, bulaşık var,
Yemek.
Yemekler var.
yemek var.
Evet.
Şimdi gidiyorsunuz, pazartesi eve gittiğinizde Esra yemekçi, Eda bulaşıkçı,
Esra, evet. Yasin o.
Adımızı soyadımızı yazıp imza atıyoruz.
İmza da atıyoruz, evet.
imza da atıyorsunuz. Eyvah eyvah eyvah. Güzelmiş ama güzel bir sistem.
En çok yapana ödül var. <laughs>
<laughs> Evet.
Peki böyle arada sırada değiş tokuş yapıyor musun? Mesela bulaşık yıkama, ya sen yemek yapmaktan hoşlanmıyorsun.
Evet.
Bulaşıkla değiştiriyor musun onu?
Evet. Bazen temizlik de yapıyorum.
Değiştiriyorsun. Temizlik. Peki normal zamanda mesela evde antrenmanınız yok. Evde de iş yok. Dışarı çıkıp neler yapıyorsunuz? Samsun'da gezilecek, görülecek çok yerler var. Bir yerlere gidiyor musunuz?
Evet.
Nerelere gidiyorsunuz?
Sahile.
Sahile gidiyorsunuz, Atakum'a gidiyorsunuz.
Elimize çekirdek alıp
Deniz kenarında koşuyor musunuz?
<laughs> bazen.
Kumsalda koşmak güzel mi?
Evet.
Kaslara zarar verir mi hocam?
Dönemine bağlı.
Şimdi yarın çok önemli bir organizasyon burada başlayacak.
Evet.
Burada madalyalar gelecek mi? İlk önce Esra'ya sorayım.
Evet. Evet, gelecek.
Kaç tane?
3.
3.
Evet.
Eda?
Ben şimdi yavaş yavaş başladığım için, yarışlara yeni yeni katıldığım için ilk hedeflerimde tabii paralimpik listeler var.
Hı hı. Paralimpik. Bak paralimpik.
Diyemiyorum ben de.
Ben
2020 <laughs> paralimpik listeler var tabii ki.
Hı hı.
Onu geçmeye çalışıyorum ilk önce. İşte hocalarım destekleriyle, ailemin destekleriyle, Vildan teyzemin destekleriyle onları yapmaya çalışıyorum. Madalyalara geleceğim inşallah bir gün. O da potansiyele geleceğim inşallah.
Peki böyle rüyanda falan görüyor musun Eda?
Yavaş yavaş, kademe kademe oluyor. Evet, görüyorum.
Ne görüyorsun? Bir anlatsana rüyalarını.
Yani istediğim dereceye attığımı görüyorum. Allah nasip ederse inşallah.
Kim, rakip kim oluyor o anda?
Rakip
Rakibi belli ediyor musun işte? Alman, Fransız oluyor.
Fransa oluyor genellikle. Evet, Fransa oluyor. <laughs> Öyle oluyor.
İnşallah.
Bu işler kademe kademe olduğu için bir an çıkıp da inmek istemiyorum. Kademe kademe atlamak istiyorum.
Ne kadar güzel.
Öyle hedeflerimi öyle gerçekleştirmek istiyorum ben de.
Süper. Sayın Başkan, bu küçük bir organizasyon ama <clears throat> 2020'de çok büyük bir organizasyon bizi bekliyor. Antalya'da yapılacak. Yayın öncesi sohbetini yapmıştık ama söz yani Türkiye'de ses getirecek bir organizasyon olacak. Birazcık da ondan bahsedebilir miyiz lütfen?
Şimdi Cem Bey, ben öncelikle Aytunç Bey'e çok teşekkür ediyorum. Şimdi az önce Esra ile kızımızı dinlerken hakikaten böyle daldım gittim.
Konuşmaları, o projeleri yıllar önce biz hayal edemezdik.
Valla ben de hiç beklemiyorum. O kadar güzel şeyler söylediler ki. Şimdi düşünsene abi, anneye mutfak almak.
Şimdi
Hayalim, birinci sıradaki hayal bu.
Aytunç,
Ne kadar güzel bir sevgi vermiş ki. Yani ne kadar ilgi göstermiş ki ilk önce hayalini bunu alabiliyor yani.
tabii ki bizim federasyonumuz rehabilite amaçlı hep anılırdı. Biz hakikaten bizim federasyonumuzda çok ağır engel grupları olan kardeşlerimiz de var. İşte Esra gibi, Yasemin gibi çok iyi olan, Rıdvan gibi çok iyi çocuklarımız da var. Biz federasyon olarak ben ve arkadaşlarımın asıl amacı rehabilite ağır çocuklara her engellinin yapabileceği bir spor var sloganıyla yolumuza devam ederken aynı zamanda paralimpik oyunlarda da bir sporcu yetiştirmek zorundayız artık. Gerçekten çok iyi imkanlarımız var federasyon olarak. Buradan Aytunç Hocam gibi artık başarılı antrenörlerimiz gelmeye başladı. Aytunç Hocam 2014 yılında geldiğinde değişik bir hırsı vardı. Değişik bir çocuklara sevgisi vardı. Şu anda Aytunç Hocam'ın evi, annesi, babası bizim tohum merkezimiz.
Aynen öyle. Vildan Hanım inanılmaz seviyor.
Yani özel sporcular tohumda yok ama biz tohum merkezimizi de kurduk. Şu anda Aytunç'un evini ben tohum merkezi. Aytunç gerçekten kişiliğiyle, disipliniyle bu çocuklara hem abilik yapıyor hem babalık yapıyor. Yani her şeyi yapıyor ailesiyle birlikte.
Çok güzel bir lafınızı kestim. Çok güzel bir anısını anlattı. Eve girmiş, kapıyı açmış, annesiyle Esra beraber dizi seyrediyorlar. Ya o kadar kıskandım ki diyor. Anne kız gibi birbirlerine sarılmışlar, battaniyeyi de çekmişler, dizi seyrediyor.
Evet. Şimdi özel sporcular gerçekten Esralar, duyguları çok temiz çocuklar. Bu hissiyatı hissetmeseler zaten o evde kalmaları mümkün değil. Ben buradan gerçekten Esra inşallah şu anda yaptığı derecelerle, federasyonumuzun verdiği imkanlarla hakikaten iyi bir gelecek. Biz de bütün imkanları seferber ettik. Ben arkadaşlarıma söyledim. 2020 Tokyo Olimpiyatları için şunu yapmadık demeyeceğiz. Kamp yeri, tesis konusu, malzeme konusu siz isteyin ben bulayım. Ama 2020'ye giderken şunu yapmadık demeyeceğiz. Hakikaten çok iyi bir ekip olarak işte az önce evet biz gönüllü bir ekiple çalışıyoruz.
Sizin ekibiniz gerçekten çok güzel. Yani isimlerini teker teker sayamayacağım ama yani birçok federasyona gidiyoruz. Bu kadar uyumlu çalışan, bu kadar özveriyle çalışan ve çalışıp da bir kuruş ücret almayan çok güzel bir ekibiniz var. Ben de onlarla olmaktan çok mutluyum.
Şimdi Aytunç kardeşim işte 4 tane kızımıza bakıyor. Aytunç kardeşimin şunlardan hiçbir maddi bir kazancı yok. Federasyonumuzda da gönüllü çalışıyor. Türkiye'deki bütün federasyon içinde belki de tek gönüllü antrenörler olan bizim federasyonumuz. Yani bizde bir şey gönüllülük esasına. İşte Aytunç 4 tane kız çocuğu alıp böyle sahip çıkarması. İşte az önce Esra'nın çok güzel şeyini dinledim.
İşte anneme mutfak yaptıracağım dedi. Ev alacağım, arkadaşlarımla yaşayacağım dedi. İşte
Tek başına bir hayali yok. Kendisi için bir şey istemiyor yani.
evet. Şimdi bunlar bir özel çocuğun bunları hayal etmesi gerçekten çok önemli. Şu anda Esra yaptığı derecelerle Aytunç hocasıyla bazen konuşurum. Biz antrenörler kardeşlerimizle kardeş gibiyiz, arkadaş gibiyiz. İstedikleri her an şahsıma ulaşabilirler. İşte bu yarışmada kaç derece yapacağını Aytunç bana söyler, ben takip ederim. Hakikaten o derece yakalanır. Şu anda Esra olayında bütün özel sporcuların, Esra, Muhsine gibi böyle başarılı sporcularımız var. Şu anda Esra 2020 Tokyo Olimpiyatlarına gerçekten adım adım geliyor. Şu anda yaptığı dereceyle, Dubai'de yaptığı dereceyle şu anda zaten dünya sıralamasında 3. sıraya oturdu. Dereceyle de aslında gümüş madalya hak etti. İnşallah Tokyo'da da bu başarıyı sürdürecek. Biz Esra'dan 2020 Tokyo'da ilk kez özel sporcular Paralimpik oyunlarda madalya alacaklar.
Madalya alacak.
Ha burada şunu söylerken özel sporcular madalya alamıyor diye biz böyle bir şanssızlığımız var. Bunu burada tekrar ismini de yad ederek Türkiye Milli Paralimpik Komite Başkanı Yavuz Kocaömer'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü paralimpik oyunlarda bütün açıklamalar yapar o yazılarında. Özel sporculara ayrılan klasman ve kota sayısı az. Biz dünyada yüz masa tenisi ama dünyada biz sadece ilk 6'ya girmek zorundayız.
Bir yüzme bir de atletizm var.
Dünyada 6'ya girmek. Yani tek klasmanda yarışıyoruz biz. Atletizmde bir klasmanımız var. Yüzmede bir klasmanımız var. Masa tenisinde bir klasmanımız var. Ama diğer bedensel engelli kardeşlerimin klasmanları atletizmde çok. Bizde tek klasmanda. Biz buna rağmen yani Türkiye'den bir sporcunun bile özel sporculara gitmesi dünyada büyük bir başarı. Biz ama her yıl gönderdik. Ama şimdi biz hedefimiz artık paralimpik oyunlara sporcu göndermek değil. Aslında artık paralimpik oyunlarda biz kürsü görmek istiyoruz.
İnşallah.
Onun için bu kürsüyü de büyük ihtimalle Esra'yla göreceğiz. İşte bugün İstanbul'da başlayan 9. İNAS Avrupa Şampiyonası'nda 9 ülke katılıyor. Ülkemizde 10 ülke. Yaklaşık 150 sporcu idareci katıldı. Ama 90 tane sporcu yarın bu tesislerde inşallah spor yapacaklar. Biz hakikaten bu şampiyonaya da ekip olarak çok iyi bir şekilde hazırlandık. Buradan desteklerini öncelikle Gençlik ve Spor Bakanıma, Genel Müdürüme, özellikle engellilerin her adımını adım adım takip eden, gerçekten bugün biz altın çağımızı yaşıyorsak, bugün Esra'ya ben İstanbul'da 2 ay 5 yıldızlı otelde kamp yaptırabiliyorsam, Rıdvan'a milli takımın en güzel malzemelerini giydirebiliyorsam ve antrenörlerime imkanını verebiliyorsam, bunun Türkiye'de tek mimarı, tek sahibi engellileri çok iyi kucaklayan bir Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bunu söylerken hiçbir şey yok. Ben çünkü 6 yıldır yaşayarak görüyorum. Hakikaten Cumhurbaşkanımız bizi adım adım takip ediyor.
Zaten doğal dedektörler. Kötü insanın yanına gitmiyorlar ki zaten.
Adım adım takip ediyorlar. Cumhurbaşkanımızın özel sporcuda da ayrı bir ilgisi var. O ilgisinden dolayı da bu çocuklar çok şanslı. Ben bir federasyon başkanı olarak çok şanslıyım. Çünkü istediğim her şeyi alabiliyorum.
İşte bu yarışmaya da, bu Avrupa Şampiyonası'na da yine en iyi şekilde hazırlandık. Gerek konaklama olayında, gerek tesis olayında, gerek antrenör olayında. Avrupa'ya burada nasıl şampiyona yapıldığını aslında göstermiş olacağız. Şu anda Avrupalı dostlarım işte gerek bu tesisi görünce, gerek o konaklama yerini görünce Türkiye'yi alkışlıyorlar. Türkiye hakikaten artık Avrupa'nın önündedir.
Çünkü uluslararası organizasyonlara gittiğinizde kaldığınız otelleri görüyorsunuz. Ulaşım sıkıntısı, işte şampiyonanın yapılacağı yerdeki işte kötü organizasyonları görüyorsunuz. Biz gerçekten bu işi çok iyi yapıyoruz. 2020'deki o büyük organizasyonda bunu çok daha iyi ispatlayacağımızı düşünüyorum ben yani.
Evet. Şimdi bu şampiyonlar dediğim gibi yaptığımız bu atletizmde bizim 3. Avrupa şampiyonamız. Türkiye'de bunun dışında basketbol dünya şampiyonası ve kayak dünya şampiyonaları yaptık iki kez bu ülkede. Biz bu işleri hakikaten alnımızın akıyla ve özel sporcu olarak az bir masrafla yapıyoruz. Onun için 2020'de de belki ilk kez olimpiyatları Türkiye'ye getiren bir federasyon olduk. 2020 Trinizom oyunları, yani Down sendromlar oyunlarını 2020 Nisan ayında Antalya'da Cumhurbaşkanımızın himayelerinde yapacağız.
Bir şeye açıklık getirelim. Bu tarz bir organizasyon, yani şu Avrupa Şampiyonası, özel sporcular Spor Federasyonu kasasından bir şey çıkartıyor mu? Getirisi var mı bu şampiyon?
Biz tabii ki kasadan fazla bir şey çıkarmıyoruz. Yani biz her şeyimiz biliyorsunuz sponsorluklarla geliyor bizim.
İşte yani ulaşımı belediye karşıladı sanırım. İşte oteli bir şekilde
Evet. Konaklı. Yani biz ülkemize yaptığımız organizasyonda ülkemize yük olmamaya çalışıyoruz. Yük de olmuyoruz. İşte bundan dolayı ve çok başarılı organizasyonlar getiriyoruz. Ama biz bu iddiamız var Cem Bey. Bu çocuklar şu anda Fransa'da belki de işte Batı'nın, Avrupa'nın en önemli ülkesinde şu anda şampiyona var. Arkadaşlar beni aradıkları zaman konaklamaların çok kötü olduğunu, su bile bulamadıklarını söyler. Biz burada Türkiye'de aslında biz Avrupa'ya ders vereceğiz. Gerek konaklama konusunda, gerek ulaşım, her konuda. Bundan dolayı Türkiye çok başarılı organizasyonlar yaptığı için de 2020'de Down sendromlar, düşünebiliyor musunuz? Dünyanın 100 ülkesinden Antalya'ya, ülkemize yaklaşık 1500-2000 tane Down sporcu gelecek. İşte Down'lar biliyorsun kromozom kardeş, birbirine benzerler. Yani 2000 tane Japon Down'luyu da göreceksiniz, Rus Down'luyu da göreceksiniz, Fransız'ı göreceksiniz, Amerikalıyı göreceksiniz. Bu kardeşlerimizle 7 dalda Antalya'da inşallah biz Down sendromlar olimpiyatlarını yapacağız.
İnşallah.
Şu anda bütün hazırlıklarımız tamam. Bugün buraya gelen de İtalya Down Sendromlar Federasyonu Başkanı da bize Türkiye'nin dünyada belki yapacağı bu şampiyonayla, Down sendromu şampiyonayla belki dünyaya örnek olacaklar. Çünkü biz bu çocukların en güzel tesislerde kalmalarını istiyoruz. En güzel konaklama yerlerinde kalmalarını istiyoruz. En güzel tesislerde spor yapsınlar. Artık biz Türkiye'de şunu açtık. İnanın ki Türkiye Avrupa'yı da açtı.
Şu anda Atletizm Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum bu tesisi bize açtığı için. Biz artık normal Atletizm Federasyonu'nun yaptığı tesislerde spor yapmaya başladık. Diğer milli takımlarımızın kaldığı otellerde konaklamaya yaptık.
Futbol Federasyonu Triva tesislerinde.
Futbol Federasyonu'na teşekkürler. Futbol Federasyonu tesislerini kullanıyoruz. Artık Rıdvan atletizmde kaldığı otel diğer insanlara hiçbir fark olmayacak. Biz daha iyi yerde kalacağız. Biz onun için Avrupa'da gelen özel kardeşlerime de aynı tesislerde şu anda misafir ediyoruz. Onları da burada en iyi şekilde Türk misafirperverliğini göstererek inşallah ülkelerine göndereceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak Aytunç, mutlaka rakipleri de takip ediyorsun.
Evet.
Paralimpik oyunlarına gitme şansımız, madalya alma şansımız.
Evet.
Birazcık onu kısaca değerlendirsen, süremiz çok kısaldı.
Tabii şu anda Esra 5.41 ile başkanımızın ifade ettiği gibi dünya sıralamasında 3. sıraya yerleşti. Paralimpik oyunlara gitmeyi çok yüksek ihtimal garantiledi. O şekilde söyleyeyim, ifade edeyim. Araya birkaç sporcumuzu daha sokmaya çalışıyoruz. Yarış günü inşallah günümüzde olacağımıza inanıyoruz. Çünkü uzun süredir hazırlanıyoruz. Ve ilk madalyayı getireceğimize inancımız tam.
Kısa bir soru da.
Tabii.
Altyapımız nasıl? Sen şimdi milli takım antrenörüsün, birçok arkadaşınla birlikte çalışıyorsun. Taramalar da yapıyorsunuz.
Evet.
Gelen şampiyonalarda sporcuları da seçiyorsunuz.
Evet.
Acaba bu kotayı Esra'nın işte kazandırdığını daha üst yükseltecek, çıtayı yükseltecek sporcular var mı altta, branşlarda?
Evet. Şöyle Down sendromlu kardeşlerimiz haricinde milli takımımız mental 12 sporcu ve bu yıl yapılacak Dünya Gençler Şampiyonası'na bu 12 sporcuyla biz katılabiliyoruz. Yani bu da bizim kadromuzun ne kadar genç olduğunu, 19 yaşından büyük sporcumuz yok. Yani bu ekipte. Ve bu da bize ne kadar genç bir jenerasyon olduğumuz ve bu jenerasyondan 8 sporcu da olimpiyat barajını şu anda, yani paralimpik oyunlara gidebilme ihtimali olan sporcular. İnşallah ilerleyen yıllarda çok daha değişik yerlerde göreceğiz federasyonumuzu.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçi basın toplantısı nedeniyle biraz yayınımızı kısa tutmak zorunda kaldık ama ben çok büyük zevk aldım. İnşallah seyircilerimiz de zevk almışlardır. Rıdvan, sana özellikle teşekkür ediyorum. Uslu uslu oturdun, hiç Cem abini üzmedin.
İnşallah.
İnşallah yarından sonra bir sürü de madalya takarsın. Gerisini sen de bir fotoğraf çektiririz, selfie yaparız, paylaşırız, olur mu?
İnşallah olur.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, bir Engelsiz Spor programının daha sonuna geldik. Gelecek hafta yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.